One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba beraber. C S bir altıda Fire'ın ikinci bölümündeyiz. Ya, yanımda bu sefer Emre var. Emre hoş geldin. Emre?
Hoş bulduk ben.
Evet. Tamam. Sesin gitti sandım. Neredesin? Beş.
Aa, ciddiymiş.
Ana sen T misin? Vay canı.
Evet.
Tam birazdan seni öldürürüm de. <laughs>
Aha. Havuzdayım, havuzda, büyük havuzda. Ama öldün sen kesin.
Yo. Aha orada gördüm seni. Pencereden içeri girdin değil mi?
Hayır.
Birisine vurdum ama.
Hı.
Headshot attım. At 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 etli lahmacun.
Lahmacun. Onu vurdum. Ben ne yapsam şimdi?
yirmi sekiz vurdum.
İçeri mi girsin?
dokuz vurdum.
Oo.
Lan ölme, öldürme, öldürme ne olur.
Oo, kaç kişisiniz orada siz?
Öldürdüm. Bir kişiyim. Hatta iki kişiyiz. Hatta bir kişiyim lan aynen. Dur lan dur. Oğlum Emre Prox. Neredesin lan?
Öldüm. Öldüm.
Havuza gitti de birisini gördüm.
Ben. <laughs>
Vallahi mı?
Hı.
Ana. Beni izlesene. üç kill aldım. <laughs> Üçü de headshot'la. Harita oylaması mı?
Şimdi
Ne vereyim?
eee Inferno vermeyelim be.
Ne verelim? iki mi verelim? Bak çabuk. on dört saniye kaldı.
Ya verdim ikiye ben ya.
Ben de iki verdim.
Ama e, şey geldi.
on beş. Ya oğlum nasıl anlamadım ya? Arkadaşlar bu arada Fire'ın birinci bölümü çekiliyor şu. Aman yükleniyor şu an. Çekiliyor ne ya?
<laughs> Aynı teyim. Aa, bomba bende.
Kurma la. Vallahi kurma. Zaten saniye var. Mesela. Aha havuza atladı birisi. Oha! yirmi altı yirmi bir. Öldürdüm. Ananı. Dur revlenlere
Niye küfür ediyorsun?
etmedim ki. Ah, lan. Site çarkı döndü lan. Lan kapat şunu. Bekle Emre neredesin? Lan bire bastım yanlışlıkla. Ha, tamam. Arkadaşlar diğer harita gelsin geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. T'yiz. Ama ben geç geldiğim için ölü diye doğdum.
E, <laughs> tek ben mi kaldım lan? Tek ben kalmamışım. Beş canım var lan, bomba atsalar öleceğim.
Emre, Emre ile bu sefer aynı takımdayız. Aha. Aynen la beş canım var. Bomba kurun bomba. Bomba kimde? Bomba hiç kimsede değil.
on yedi.
Ah!
Lan on yedi ya, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi.
Öldüm lan.
Ya, öldün mü?
Evet.
Aa, Big Boss kalmış sadece. Niye ne yazdın?
Adam Emre demişti.
Bir dakika. Ee, yetmiş bir. Ya oğlum ya seksen ikiymiş. seksen dokuz sandım, o yüzden seksen sekiz yazacak. Ama yetmiş sekiz yazacak. <coughs> Onları sikeyim. Oh. Frax Frax yüksek mi olması lazım yoksa düşük mü?
Öyle onlar da. Ne?
Frax var ya, o düşük mü olması iyi yoksa yüksek mi?
Nerede lan?
O Frax var ya.
Hı.
Rütben onbaşı falan. Ha, onda. Hadi gel bir daha. Lan arkadaşlar bir dakika, telefon çalıyor, kusura bakmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar, öldüm telefonla konuşurken. <laughs> Bir dakika reset.
Ay bak bombana ya. Ya hak. Çıktım.
Hı, gördüm. Arkada oha her yerdeler.
Baba öldürdüm de. Tek başıma bir şey yapamıyorum.
Şey on dört. on otuz dört ya.
Buradan bomba değilmiş. Siz kurtarın lan. <gasps> Onun iki. Elime silah alamadım.
Tamam yendiler yine.
Kaça kaç gidiyorum ben?
Bire, ben bire bir gidiyorum.
altıya iki gidiyorum, iyi güzel.
Üçü aldım bu sefer. Lan lazerli ya, lazerli, lazerli, lazerli. Şuraya ben şöyle lazer vurayım.
Aha ejderha nefesi aldım ben. Tamam bu.
Şuraya bir tane daha kuracağım. Oğlum lag var ya. Of. İstese şuradan geçer ya bir dört. Al işte. Adam öldürüyordu.
Onun.
Öldürme. Öldürme. Aman Emre öldürdü ya. Söyleyemedim ya. Şurada birisi var. Aa, oha Emre beni niye darlıyorsun lan?
Burada birisi var. Dur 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 dur. Aha burada. Ya ben öldürecektim. Proceed.
on bire iki.
Birebir gidiyorum abi.
Bomba bomba bomba.
Aa, bombayı vurdular. Koş. Diğer tarafta. İki.
on iki.
La değil mi? Neyse ya aman. Aga aga. Aga ne olur hadi koşun. Aga siz çözsenize. Ya salak mı?
Kimse çözmüyor ki bizden.
Salaklar ya.
Ben bak kaç kişi aldım.
Oğlum gitar çalıyorsun.
Oğlum ama ya tek ben oynuyorum. Haksızlık.
Oğlum bana da kill gelmiyor ki.
on bire iki, on iki, on ikiye iki pardon, on bire iki.
Bu ne abi?
Ağzımıza kazanmış.
Adam gitti, kaçtı. Benden kaçıyorlar ya. Lan oğlum geçsene işte üstüme.
Bize
Zaten tek atıyorsunuz. yirmi sekiz vurdum birisine.
adam, adam B'ye gitti.
Aynen.
Gördüm. Bomba kurmaya.
Aa, o da patlıyordum.
on iki.
Vur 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 vur. Öldürdüm birisini. Proseit'in headshotladım.
Aa bomba.
Ay, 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 ay. Lan çok oha. Dur adam gitsin, revleneceğim. Tamam revlendim. Oha oha oha. Öldür şunu. Deagle.
Tamam tamam sakin ol.
Oh. Oh.
Ne yapıyorsun lan?
Senin. Bir dakika. Yani altmış ya altmış ya. Of neyine düşünüyorum amına koyayım ya. Emre sence kaç dakika olmuştur videoya gireli?
Ne?
Videoya gireli kaç dakika olmuştur sence?
Bilmiyorum.
Bitireyim mi sence?
Bir buçuk dakikadan hesaplarsak.
Ben bitiriyorum videoyu ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.